Kulina'nın yüzünden şu Nana'yı bir türlü alt edemedim. Her defasında tam başaracağım anda Kulina karşıma çıkıp her şeyi mahvediyor. Nana'ya öyle bir oyun oynamalıyım ki Kulina bile yardım edememeli. Nana, seni dünyaya geldiğine geleceğine pişman edeceğim.
<laughs>
Gorfo, sana kaç kere öyle zart diye ortaya çıkma demedim mi?
İyi ama benim görevim bu.
Ne yani? Görevin benim yüreğimi ağzıma getirmek.
Hayır, seni takip etmek.
Öyle mi Sayın Gizli Ajan Dedektif Colombo?
Colombo değil, Gorfo.
Ee, beni takip edip ne yapıyorsunuz Sayın Dedektif Gorfo?
Heh. Seninle ilgili bilgilerin tamamını Kulina'ya iletiyorum. Heh.
Vay vay vay. Ne şahane iş.
Fena değil canım, İdare ediyoruz işte. Hem iş bu, İyisi kötüsü olur mu?
Heh. O halde işinden bu kadar memnunsan bu kağıda gerek kalmadı demektir.
Ha? Bir dakika, bir dakika. Yoksa o...
Önemli değil canım. Walt Disney'le senin adına düzenlediğim anlaşma.
Aa, İnanamıyorum. Lütfen bakabilir miyim Şoker? Ha, ay, oh, ha, ama bir dakika, bir dakika dur. Ha, ee, e, e.
Olmaz. Sen Kulina'nın casusu olduğuna göre bu anlaşmaya gerek kalmadı artık.
Lütfen Şoker, lütfen. Ne dersen yapacağım, söz veriyorum. O anlaşmayı bana ver, lütfen.
Heh, şöyle işte. Yola gel.
Hmm.
Kimden yana olacağına doğru karar ver önce.
Ha?
Şimdi beni iyi dinle.
Peki Yüce Şoker. Eh.
Öncelikle Kulina'ya benimle ilgili bilgi verirken kendi halinde diyeceksin. Hiçbir şey yapmıyor.
Ha.
Et diye süt diye karışmıyor.
Tamam.
Hatta dünyaya gittiğine bile çok pişmanmış diyeceksin.
Bunların hepsini nasıl ezberleyeceğim? Ha.
Al. Burada yazılısı var. Ezberle.
Peki Yüce Şoker. Ha. Ha.
Ayrıca Kulina'nın attığı her adımı bana haber vereceksin.
Görev anlaşılmıştır. E peki çizgi film çekimleri ne zaman başlıyor?
Dur bakalım ufaklık. İlk önce sen benim güvenimi bir kazan da film işi kolay. Bak. seksen sekiz senelik kontratın var artık Walt Disney'le.
Yaşasın! Sonunda başardım, yaşasın!
Bu iş bu kadar kolay Kulina.
<laughs>
Senin casusun artık benim casusum. <laughs> Bu kadar kolay işte.
Kafandaki o şeylerle nasıl uyuyabiliyorsun?
Ay çok rahat uyunmuyor tabii.
Ay şu kadınlar güzel olmak için her şeye katlanıyorlar. Hele sen Kulina.
Ay hiç de bile. Hıh. Başka kadınlar nelere katlanıyor tahmin bile edemezsin. Bir kere bende bir tek tane bile estetik yok. Sen bunu git de o durmadan estetik yaptıran kadınlara söyle. Hele dünyada yaşayan bir şarkıcı var. Ay adını unuttum. Oo kaç tane ameliyat geçirmiş biliyor musun?
Yok canım, daha neler.
Tabii ya şaşkolos, ne sandın?
Sayın Kulina, size rapor vermeye geldim.
Ne raporu sabah sabah?
Öyle demeyin Kulina. Görev aşkıyla yanıp tutuşuyorum.
Peki ne oldu söyle bakayım.
Hiçbir şey.
Nasıl hiçbir şey?
E bayağı hiçbir şey. Şoker kendi halinde diyeceksin. Hiçbir şey yapmıyor. Etliye sütlüye karışmıyor. Hatta dünyaya gittiğine bile çok pişmanmış diyeceksin. Heh.
Ay ne diyorsun sen, bir şey anlamadım ki.
Yani kısacası her şey yolunda Kulina. Heh.
Güzel, çekilebilirsin.
E, e, e.
Bunlar bir şey karıştırıyor gibi ama hadi hayırlısı.
E.
Şu Nana'ya bir bakalım. Dünyada her şey yolunda mı?
Kendimi o kadar kötü hissettim ki inanamazsın Makbuş.
Neyi var bu kızın yine ya? Yeter. Ay bir gidip bakayım Nanacığımın ne derdi var acaba?
Hazır gitmişken müdüre de uğrarsın artık.
Aman sen de zevzek.
Ay ne var yani, yalan mı? Aa.
Müdüre de giderim, her yere de giderim. Keyif benim değil mi cicim? Ha hay.
Aman dikkat et de adam aşkında yataklara düşmesin.
Ne var canım düşerse? Ben aşk kadınıyım, aşk. Adamı yataklara da düşürürüm, peşime de düşürürüm. Ha ha.
Aa.
Ay bu çantada kıyafetim hiç uymadı canım. Aman neyse.
Hmm. E, Kulina Hanım'a bakmıştım.
Şu anda burada değil, not alayım isterseniz.
Aman sen de. Şoker gelebilirsin.
Kulina buraya izinsiz girdiğini öğrenince çok kızacak.
Eh. Hmm.
Ay nanacığım, iyi düşün ama duyacağın şeyler seni üzebilir. Bu sihri yapabilirim ama emin misin nanacığım?
Hı hı.
Sonunda çok üzülebilirsin.
Eh.
Hala ısrar ediyor musun Nana?
Ay.
Evet Yüce Kulina. Lütfen, lütfen Kulina.
Eh.
Ya seni sevmiyorsa, ya başka birini sevdiğini söylerse, ya Simge'ye aşığım derse dayanamazsın vallahi, arka üstü düşer bayılırsın.
Eh, eh, şey. Eh. Eh.
Değil mi Makbuş?
<laughs>
Evet, çok haklısınız Kulina.
Çekilsene şuradan Gorfo.
Eh.
Nanacığım, Kulina doğru söylüyor. Duydukların hoşuna
Vay vay vay.
Eh.
gitmeyebilir.
Yine neyin peşinde bunlar?
Sonra çok üzülürsün.
Ha.
Ne diyorsun nanacığım, iyi düşündün?
Ne yapıyor bunlar? Hiçbir şey anlamadım.
Tabii. Sürekli dolanıp durursan bir şey anlamazsın.
Ha.
Sersem.
Ee, ay ay.
Kulina'nın yaptığı sihirle Nana Hakan'ın düşüncelerini okuyacak. Akıllıca.
Hmm, ne yapmayı düşünüyorsun? Eh.
Nana Hakan'ın düşüncelerini okusun.
Eh.
Bakalım memnun kalacak.
<laughs> Eh, eh.